İstanbul'da 16 yaşındaki lise öğrencisi hiç yoktan ölüme gitti. Kabataş'ta bir mazgalı eksik metro istasyonunun havalandırma boşluğuna düşen Mahsun Bilim hayatını kaybetti.
Oğlum nerede benim?
Kendine gel anne.
İhmal de var yani. Orada bir mazgal eksikse oraya bir insan düşebilir.
Öyle de oldu. Çünkü hayat bu ülkede çok ucuzdu. 16 yaşındaki bir genç metro istasyonunun havalandırma boşluğuna düştü. Hiç yoktan ölüme gitti.
Abi müsaade. Diyor müsaade.
Tamam şöyle açın açın.
Yavaş, acele etme, acele etme.
Burada sadece tel var yani, ızgara yok. Çocuk tele basıyor, telden aşağı düşüyor.
O çocuğun adı Mahsun Bilim'di. Beşiktaş'ta Kabataş Ticaret Meslek Lisesi'nde okuyordu. Dün akşam arkadaşlarıyla sohbet etmek için oradaydı.
Burada meyve suyu falan içip şey yapıyorlardı, çekirdek yiyorlardı yani. Çünkü burada üzerinde oturuyorlardı zaten.
Oturdukları yer metro istasyonunun havalandırma boşluğuydu. Üzeri mazgallarla kapatılmıştı. Ama her nedense biri eksikti.
Ben şimdi açık olup olmadığını bilmiyordum ama. Olabilir, burada çalıyorlar devamlı. Her şeyi yapıyorlar burada.
Ne olursa olsun o boşluğun yeniden mazgalla kapatılması gerekiyordu. Öyle yapılmadı.
İşte mazgalların olduğu nokta. İddiaya göre o mazgallardan biri yerinden sökülmüştü. Tel örgü vardı. İşte Mahsun da bunu görmedi. 10 metre aşağıya düştü.
Buradan sesler geliyor buradan. Koştum ben, dedim yardım edelim, çıkartalım dedim. Ama buradan malum yani.
Onların yapabileceği fazla bir şey yoktu. İtfaiye ve sağlık ekipleri geldi. Kurtarma seferberliği başladı.
Tamam şöyle açın açın. Yavaş, acele etme, acele etme. Abi siz değil ya. Hani ölmemiş abi.
Mahsun'un arkadaşları da ailesi de şoktaydı. Zaman zaman gerginlik çıktı.
Ne bağırıyorsun burada? Tamam dayı, tamam yanıma gel.
Ardından annesi geldi.
Oğlum! Oğlum! Mahsun nerede?
Mahsun artık yok. Sağlık ekipleri ne yapsa olmadı. O havalandırma boşluğundan cansız bedeni çıkarıldı. Bugün de toprağa verildi.
Mahsun'un düştüğü noktadaki mazgal yerine takılmış durumda. Bakın etrafında da kaynaklarla sağlamlaştırıldı. Belki de bu mazgal yerinde olsaydı Mahsun da bugün hayatta olacaktı.
Trafik terörü bugün de durmadı.